Asayişi sağlayan güvenlik güçleriyle
Nasıl davranırsın? Biraz dur öğreneyim. Orkestraya nasıl davranılır?
Vallahi ben biraz <laughs> fazla kaprissizim ya. Yani herkes bana şey yapıyor.
Öyle gözüküyorsun.
Ben orkestra mesela yanlış bir tondan şey yapıyor. Benim de sesimi hiç onlara bağırıp çağırmam. Niye yanlış tondan bastınız da çaldınız da hiç öyle bir şeyden. Fazla şeyim yani. Kaprissizim. Ama bir tek orkestra konusunda değil yani. Kuaförde de öyleyim. Ben manikür yapan bir arkadaşım var işte Necla.
Bence de öylesin.
Diyor ki yani teksin yani böyle bir şey olamaz diyor. Bir hatun daha var senin gibi diyor.
Kesin ama kapris yapılan bir konu vardır.
Yok.
Hassas bir konu vardır.
Oluyor tabii.
<laughs>
<laughs>
Kostümler konusunda çok hassasımdır.
Yok kostüm değil de muhakkak vardır da şimdi hiç aklıma gelmiyor. Kapris yaptım. Bir tek sevdiğim insana nazın geçermiş ya ama normal mesela iş yaptığım insanlara hayatta böyle bir şey yok. İyi tamam öyle olsun falan diyorum. Burak öyle bakıyor bir de menajerim sağ olsun.
Bir de ona kapris yapıyorum.
<laughs> Bir de onlara biraz kapris yap.
Bir de anneme yapıyorum, bir de babama yapıyorum, bir de sevgilime yapıyorum. O kadar.
Ay annem sana çok selam söyledi. Acayip seviyor seni.
Aleykümselam, hürmetler, sevgiler. Büyüklere aleykümselam denmezmiş bu arada. Hürmet gönderilirmiş.
Öyle mi?
Selam gönderilmezmiş, bir büyük selam. Bunu da yeni öğrendim, sizlere de aktarayım dedim. Evet. Aa, Allah'ım hayatım boyunca yaptığım yanlışlar. <laughs> Demetciğim hoş geldin. Baksana hiç sanki ilk defa görüyormuş gibi. Çünkü Demet kaçta geldin?
Dün gece.
Dün gece geldin. Kaç uçağıyla?
Vallahi buraya sözde 7.30 uçağıydı ama havada bayağı bir dolandık. Sağ olsun Türk Hava Yolları.
<laughs> Hep böyle yapıyor.
<laughs> 10.30'da indim, bavul falan bekledim, 12'de falan evdeydim yani.
Antrenmandan mı geldin?
Evet.
Ya bu şimdi ben hiç bu konuyla ilgili bir şey aslında konuşuruz da yani herkes de sana şimdi sıkılmışsındır artık tabii.
<laughs> Evet ya. Bayağı. <laughs> Bir de bundan önce işte 15 gündür
Değil mi?
Bu düğün ona ne kadar acı veriyordur Cielo. Ya bu genç kız onun yerine seninle evleneceği için kendini öldürmeyi düşünüyorsa?
Brisa, onun kim olduğunu biliyorsun değil mi? Bana cevap ver Brisa. Kim olduğunu biliyor musun?